Hani şimdi Dilhan'a ne diyeceksin diye soran sen değil misin?
Ha evet yani böyle bir görüntüden sonra ben nasıl bir açıklama yapabilirim?
Şey desin, baby face seviyorum, ben Can'ı beğendim diyebilir mesela.
Ne? Anlamadım.
Baby face seviyorum diyorsun ya içeride ben Can'la alakalı falan.
Evet.
Burada da konuşuyorsun sürekli.
Evet. Seviyorum. Hala seviyorum yani.
Tamam, bunun açıklamasını yaparsın.
O can mı oluyor yani?
Sen dedin.
Yo, can olmuyor.
Görkem mi oluyor?
Görkem de olmuyor.
Kim oluyor?
Tamam.
Sen niye onun avukatlığını yapıyorsun Aynur?
Kim oluyor aşkım?
Niye o zaman burada oyun oynarken Görkem dedim, burada tanışmak istediğim birisi olursa Görkem olur dedim.
Ay çok komik ya. Kendiniz her şeyi yaparsınız.
Hayır, Buse de yanımdaydı.
Biz bir şey yapınca var ya çok büyük tepkiler.
Normal. Bakın arkadaşlar, benim yaptığım şeyleri siz çok iyi biliyorsunuz.
Beyinsiz yazarsın, tweet atarsın üst üste.
Ki bak Rümeysa savunmaya çalışıyorsun. Onun yaptığı şeyi de sen çok iyi biliyorsun Aynur'cum.
Ne yapmaya çalışıyorum pardon.
Ben yaptığım bir şey yok ki.
Yani ikiniz şu an bir olmuş, ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Siz bölümlere... Hayır, ben kimseyle bir değilim. Haklı haksızlık durumu bu şu anda.
Ben de bir değilim.
Bölüme göre ilerleyip tweet atıyorsun zor diye.
Tamam, ben Rümeysa yaptım. Ne zaman yaptım peki Aynur?
Dilgör grupları açtırıyorsun Dilara ile Görkem.
Ben mi?
Dilara ile. Kim yaptırıyor o zaman?
Şaka mısınız siz ya?
Neden peki bölümler yayınlanmadan önce benim videolarımın altına Aynur Oğuzhan'a bakıyor, Oğuzhan'dan hoşlanıyor, yazılıyor. Böyle bir algı yaratıyorsun. Kim yapıyor bütün bunları?
Ben ne zaman yaratmışım böyle bir algı?
Burada olmayan kim yapabilir bunları?
Bir dakika, bir saniye. Sen niye boş boş konuşuyorsun?
Bunu kendi hesabıyla mı yazıyor?
Hayır, fake hesaplar.
Hayır, şu an kimse bana iftira
Kim
Onu
atamaz yani.
bunu yapıyor olabilir?
yaptığını nereden biliyorsun?
Hayır şu.
Hayır, ne alakası var şu an?
İşte hani nasıl
Öykü Hanım.
Bir sakin olun.
izlediler de böyle bir şeyler yazılıyor?
Öykü Hanım.
Ben onu demeye çalışıyorum.
Bir şey soruyorum Görkem, bir saniye.
Hayır, konunun aslını söyleyeceğim. Dilara bölümde hani Buse soru sormuş.
Bir müsaade eder misiniz? Evet Görkem.
Buse soru sormuş hani Oğuzhan olmasaydı kimle olurdun?
Hayır, soru öyle değildi.
Görkem dur bir dakika bölme kardeşim.
Soru öyle değil ama.
Tamam, ona benzer bir soru. İzlediğimiz kesitte bu var. Görkem dedikten sonra bu algı oluşmuş.
Kim sordu soruyu?
Buse sordu soruyu.
Onu söylüyor yani.
Peki.
Yani tabii Dilara yazmayacak yani.
Ben izlememiştim bunu bu arada.
Bir, kim sorduysa ona soralım müsaade ederseniz.
Yeni öğreniyorum.
Soruyu anlatsana Buse.
Evet Buse.
Ki biz izledik yani.
Burada <clears throat> üçümüz oturuyorduk.
Soru bayağı öyle.
Zaten böyle Yeliz orada yatıyordu. Böyle <laughs> biraz canımız sıkıldı. Salak gibi kaldık böyle. Sonra ben şeyi sordum. İlk gün hani geliyor ya erkekler kendini tanıtmaya buraya. Dedim ki hani şu an 50 bölüm oldu. 50 bölümde hani artık herkesi hemen hemen tanıdık, huyunu suyunu, fiziksel özelliği geçiyoruz hani. Dedim ki direkt ilk gelişte böyle bir şey bize bir ekran verilseydi. Fiziksel işte görüntüsü, huyu, suyu, yaşam tarzı, yani VTR gibi düşünün. O kişinin VTR'si veriliyor bize.
Hı.
O halde bir tanıtım yapılsaydı ilk gün için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Kimi seçerdiniz dedim. Ya kim olurdu?
Ben de o esnada
Yani gelenlerin kim olduğunu
Çünkü sonuçta
Esra'da dedim ki
biliyor olacaksınız.
aynen biliyor olacağız yani.
bir kadına karşı ilgisi şey.
Bir müsaade tamamlasın.
Bu soruyu sordum. Ondan sonra hani dedim ki bu arada yanlış anlaşılma, özellikle de bastıra bastıra dedim ki yanlış anlaşılmasın, ilk gün için konuşuyoruz. İlk zaman için. Yani burada dedim çekineceğiniz bir şey de yok. Benim de hatta ben de cevap verdim zaten. Ki Mert de yoktu hani ilk gelenler arasında yoktu ya. Orada öyle bir soru sordum. İşte Yeliz bir cevap verdi.
Dilara da Görkem böyle düşündü, sonra Görkem dedi.
Yeliz bir cevap ne verdi Buse?
Ama böyle hani şeyce söyledi.
Buse, Yeliz bir cevap ne verdi?
Hayır.
Yeliz de Berke söyledi.
Berke dedi. Onu da yani onu da söyleyebilirsin.
Hayır, o konu o değil diye söylemedim bu arada da.
Canım, bence o da önemli bir konu.
O da önemli.
O
O da
O da
açılan bir konu
takılabilir normal,
önemli.
olmadığı için.
evet.
Doğru söylüyor.
Ondan sonra Görkem dedi.
Evet, haklı.
Arkadaşlar siz bu isimler söylendiğinde ortalığı yıktınız, yapmayın.
Doğru söylüyorlar, evet.
Evet, evet.
Ağzına almayacaksın o ismi falanlar oldu burada.
Ki evet.
Murat, hatırlamıyor musun?
Evet.
Aynısını ben de yaptım. Doğru.
Yani niye şimdi buna şaşırıyorsunuz?
Ama ben ilk gün zaten...
İşlerine geldiği gibi konuşuyorlar.
Bu çifte standart nereden geliyor?
Evet.
İşinize geldiği gibi.
Evet, evet, tam olarak.
Anlamadım.
Hayır canım, ben zaten ilk gün, ayrıca biz Doğru Gün Cesaret'le oynarken de ben bunu söylemiştim. İlk gün de bu senin kolunu dürtüp diyorum ki ben beğendim diyordum.
Ay Gizem'i niye geçiyorsunuz? Berke demişsin.
Aynen.
Yo geçmedim ki ben bunu zaten en başından da bu bölümlerde var.
Yok hayır, Buse şu an geçti.
İlk bölümde de ben bunu söylüyorum.
Ben hatırlıyorum.
Evet.
Berke demişti ama.
Bir anda ağzından çıkan bir şey değildi ki bu.
Evet, Aynur'la bugün bunu konuştuk. Bugün bu konu açıldı, bu konuşuluyor.
Peki ben tekrar Buse'ye dönüyorum.
Yani içimde saklamadım ki ben bunu. Daha yeni
Tamam.
Ha tamam.
yayınlandı zaten. Bunu
Tamam.
Gizem.
söylüyorum.
Vaktim yok. Bunu tartışacaksınız. Belli bir konunuz var yani. Buse'ye dönüyorum. Sonra döndü Görkem dedi.
<laughs> Aynen Görkem dedi.
Evet Görkemciğim, sen kimle izledin? Hepimiz izledik.
Ben direkt gönderme değil ya, ben YouTube'dan kesit olarak gördüm yani.
Kim gönderdi sana? Görüntü mü gönderdi?
Direkt bölümü gördüm.
Sonra aranızda konuştunuz mu bunu?
Hayır, aramızda da konuşmadık.
Biz aramızda konuşuyoruz.
Hani Aynur'un demek istediği olay bu. Hani Dilara tabii fake hesaptan oradan buradan kendi hesabından yazacak değil. Burada Görkem dediği için algı oluşmuş sosyal medyada işte. Bir anda baktım bana da geliyor çünkü Dilara ile editlerimi yapmışlar. Ondan sonra bazı sayfalar falan açmışlar. İşte bu durumdan rahatsız oldum ben de, işte onu söyledim. Ya,
Ve ne hikmetse o üçü beraberken bu konu konuşuluyor.
Keşke gelip bana da söyleseydin.
Bizim kritikte tartıştığımız günden sonraki gün.
Üçü.
Ben orada hissediyorum bir şeyleri zaten.
Ya Buse'yi de dahil ediyor. Buse, Dilara.
Evet, sonra bunlar yakın olduktan sonra ne hikmetse üçü bir aradayken bu konu açılıyor Öykü Hanım.
Sen o zaman Görkem'le mi görüşüyordun?
evet.
Ben de Görkem'le görüşüyorum o ara. Ve üçü bir aradayken Buse soruyor bu soruyu.
Ben bunu hiçbir
Hani ve
Yeni yeni.
şekilde art niyet söylemedim.
şaşırdım diyor ama şaşırmak gibi bir tepki yok.
Senden değil, Buse'den art niyet arıyor zaten.
Diyor ki tamam tamam diyor,
Aynen.
Aynen.
söyleyin korkmayın diyor. Bu arada bu evdeki herkes şunu çok iyi biliyor. Dilara yönlendirilmeye açık biri. Hani şeytan üçlüsü diyoruz ya, o şeytan üçlüsünü de solarsın sen. Sen bu evdeki en büyük sinsi sensin.
Ay Aynur'cum seninle yarışamam hayatım.
Net bir şekilde. Çünkü bunu eğer bütün kızlar olup sormuş olsaydı okeydi.
Yo seninle asla yarışamam. Sinsilik şeyini sana devrediyorum madem sinsiyim.
Ve ben şunu da diyorum, empati kurup burada herhangi bir üç kız konuşup hani kim olduğu önemli değil. Mert demiş olsaydı Buse burada neler yapardı? Siz bunu plan derdi ki haklı olarak. Şu an ben de bunu böyle düşünüyorum. Bu benim en doğal hakkım. Neden üçü beraberken bu konuşuluyor?
Bu planı ne?
Neden biz yokken?
Söylendi değil mi mesela Hasret? Söyle ağzındakini, duydum ben seni. Ne dedin?
Yok, solar ne demek dedim.
Neyi ne demek?
Sollar diyor.
Ha, sollar.
Sollar.
Tamam, ben solar
O
Sen ne?
anladım da anlamadım.
kelime anlamamış, bir şey demiyor.
Ha tamam.
Konudan bağımsız.
Boş ver ya.
Tamam, o çok bağımsız.
Hangisini
Hasreti boş
<laughs> Ben
sen?
Bayağı bağımsız.
bir şey dedi sandım.
Sen hangisini dediğin?
Boş ver, boş ver, ben yanlış anlamışım.
Ben şu an yanlış.
Sen ne diyorsun Aynur'a?
Ben diyorum ki Görkem beni aramıştı bir akşam. Biz Görkem'le konuşmuştuk. Görkem dedi ki hani evdeki en samimi hani duygularını işte yorumlarına güvendiğim kişi sensin.
Aynur'la hani ilişkimiz hakkında yani nasıl, sence nasıl gidiyor
Ha, bu da konunun
Akşam değil.
falan gibi bir konuşma geçti aramızda.
ikinci kısmı, evet.
Ve dedi ki aramızda kalsın.
Yok, o çok eski mevzu.
Dedin mi
Ne
Çok eski
aramızda kalsın?
zaman?
mevzu ama bu akşam değil, öğlen konuşmuştuk.
Tamam. Çünkü Aynur bunu açıyor o yüzden ben...
Ayrıydık ama Aynur'la ayrıydık o zaman.
Tamam. Aynur bana bu konuyu açtığı için ben şu an bu konuyu açıyorum bu arada. Ben de dedim ki Görkem sen gittiğinden beri
Çok ufak bir parantez açacağım. Senin Hasret'e Aynur'u sorduğun zamanlar mı bunlar?
Yok, biz bir Aynur'la bir süre şey olamadık. Gene
Hasret de arada bir gidiyordu.
ayrı değildiniz bu arada.
yok, hasret mevzusu değil.
Sen Aynur'a doğru gidiyordun.
Şey olmuştu, siz şöyleydi, siz bir gün yayın açtınız.
Hayır o gün geçen bir konuşma değil.
Buluşmuştunuz. O günden sonra ben aslında sana başka bir soru sormak için aramıştım hani. O zamandı bu mevzu. Hani sen bana bir mesaj yazmıştın.
O değil. Ondan öncekinden bahsediyor.
O zaman süresi.
Hayır, ben son aramadan, bana söylediği aramadan bahsediyorum. Diyor ki Görkem'e sen çok iyi gidiyorsun ama bence Aynur burada ilişki kurabilecek biri değil.
İlişki yapmak istemiyor filan söylemiştin ya.
Bence çok iyi gidiyorsun, başka
Ben öyle mi dedim Görkem sana?
Bunları söyledin.
adaylarla devam et diyor.
Aynur seninle olmak...
O bölümleri biz çekmiş oluyoruz zaten.
Ya Aynur burada ilişki yapamaz dedin.
Dilara'ya da Görkem'i soruyor.
Görkem yuh.
Böyle dedin hani
Görkem ben sana dedim
Yani
Aynur'un
ya, sen beni
kimi beğenirdin diye
istekleri farklı.
aradığında ben dedim ya
soruyor.
Tamam, neyi anlatmak istediğini anlıyor.
sana.
Oradan alıp Dilara'yla bir araya getirmek
Aha, evet. Evet, evet. Yani
Ben
gayreti.
alttan alttan bunu şeytan üçlüsü falan solladı şu an yani.
bir anlatabilir miyim konuşmamızı? Ben konuştum ya Görkem'le. Bunu Mert de biliyor bu arada. Mert beni aradığında sana anlatmıştım konuyu. Hani
Ve senin dediğin gibi olmadığını da çok iyi biliyorum.
gizlimiz saklımız olmasın diye.
O yüzden rahatım.
Hı hı.
Sinsilik deme bence.
Ben dedim ki, dedi ki bana Görkem işte yorumunu merak
Bu benim fikrim.
Fikrim var ama ben de buradayım.
ediyorum. Bir saniye hayatım.
Ona göre konuş.
Ben de dedim ki Görkem evde dedim gittiğin günden beri bak dedim hani gerçekten dedim ben Aygör olarak sizi beğeniyorum. Ve dedim hani gerçekten Aynur'un sana baktığında böyle bir enerjik halinin olduğunu da farkındayım. Hatta köşelerde dedim Aynur acaba mı acaba mı diyorum ama çok dile getiremiyorum. Çünkü Berke ile olan bir diyaloğu vardı ya, Berke tarafından yanlış anlaşılır o taraftan komple diye. Çok dile getiremiyorum ama sürekli Aynur'u köşede hani acaba mı acaba mı diyen benim, destekliyorum. Dedim mi?
Tamam, bunun ama sonrası da var.
Dedim.
Sonrası da var.
Ondan sonrasında dedim ki sen çok iyi gidiyorsun. Bakın bu cümle böyle çarpıtılıyorsa ben gerçekten bu evde her şeyden korkarım. Sen çok iyi gidiyorsun, devam et. Aynur ağırdan almayı seven bir kadın çünkü zaten dedim. Sen hiç aceleyi getirme. Zaten aceleyi geldiği için bazı şeyler bozulmuştu ya. Sen öyle gitme gibisinden sen çok iyi gidiyorsun dedim.
Tamam.
Sizi sevenler de senin sevenlerin de çok zaten dedim.
Dedi mi? Bu böyle mi dendi?
Tutuluyor dedim.
Düzelteceğim. Tam böyle değil.
Düzelteceğim.
Bu ilk konuşmamızda hatırlarsan.
Evet, peki.
Değil mi?
Tam bundan sonrası var zaten, evet.
Hatırlıyorsun. Bundan sonrasında ben bazı şeyler gördüm.
Bundan sonra ve bundan sonrası negatif hep konuştun. Bu olumlu tarafı. Bu konuşmamız pozitif de gayet. Bunu da ben
Tamam,
Bence ikinci konuşmadan
hemfikirim.
negatifini tam negatifini söylesin öyle ya da böyle
bahsediyor.
Sen
dinle,
Okey, söyle.
tamamla.
dinle. Evet, söyle, seni dinliyoruz Görkem.
Sen söyle. Ben şu an çok şaşkınım bu arada.
Bu konuşmayı yaptık, evet. Buse orada olumluydu, evet. Ondan sonra ben öğlen konuştuğumuzu diyorum. Öğlen konuşmuştuk.
Öğlen biz seninle ne zaman konuştuk?
Konuştuk. Öğlen konuştuk.
Ben akşam tweet gördüm ve
Arayan kim?
Akşam tweet, hayır akşam tweet değil.
gece konuştuk biz seninle.
Arayan kim?
Bir olay oluyor. Aynur bana başka bir şey söyledi işte, yani böyle bir olay var işte. Buse bana farklı bir isim söyledi dedi.
Yani bir olay oldu.
Evet.
Aynur'la şimdi özel olduğu için söylemek istemiyorum. Bu konuşma geçti aramızda. Ben de Buse ile bu konuyu konuşmak için yani bunu söyledim diye aradım.
Sen aradın.
Ben Buse'yi aradım. Çünkü aklımda soru işareti.
Aynur bana böyle böyle dedi. Nedir ne oluyor dedi.
Ha, bunun altından aramak için. Ondan sonra da Buse'nin bana bunu net dediğini hatırlıyorum. Hatta telefon kayıtlarında da var.
Ben açıklayayım Öykü Hanım tüm berraklığıyla.
Lütfen.
Yok hayır, son konuşmamızdan senin
Yani ben
Tamam, ben şuradan
haberin...
kendim için istiyorsam
örnek ilk konuşmayı
Hayır hayır.
namerdim.
biliyorum.
Yok, ilk konuşmada okeyim zaten.
İzleyen günahtır yani.
Tamam ben okey özetleyeceğim.
İkinci konuşma farklı.
Merak eden insanlar var.
Hayır hayır.
Şöyle özetleyeyim.
Hayır, özetlemek değil, konuyu açıklayacağım.
Tamam anladım ben.
Orada Buse dedi ki Aynur dedi burada bence ilişki yaşayamaz.
Tamam.
Tamam, orayı anladık.
Farklı bir aday bekliyor.
Sebebini de bunu da anladık.
Farklı bir istekleri var dedi.
Aynur da buna kurulmuş sinsi diyor. Sebebi ben sana direkt söyleyeyim mi?
Yok sinsi mi? Hayır, bunun sebebi meve de yok.
Tamam, sebebi şu Öykü Hanım.
Buse ile konuştuğumuzda söylüyorum.
İlk konuşmaları var. İlk konuşmalarında Görkem diyor ki ben sizi beğeniyorum. Şudur budur. İyi bir konuşma oluyor. İkinci konuşma Görkem tweet atıyor. Tweet'in içeriğinde Buse'ye sallandığını düşünüyorum.
Yok o akşam o gece değil bu.
O geceden bahsediyor.
Hayır o gece değil. Biz öğlen konuştuk.
Hayır, fişekhane zamanı
Başka bir konuşmanız yok zaten.
Var.
galiba.
Var onu diyorum.
İki konuşman var. Birinde biliyorum. İkincisi de gece konuşman.
Sen o zaman bilmiyorsun. Hatta ben sana dedim ki şakayla...
Bir konuşma daha varmış.
O gün.
Tamam, ikinci konuşmada öğlen oluyor.
Hayır şakayla
Gece telefon açılmıyor, öğlen oluyor.
O günün ertesi.
karışık sana dur bir hasret bir şey diyeceğim.
O zaman aynen.
Bir müsaade edin, evet.
Şakayla karışık sana hatta diyorum yani sen tırnakçı açmak istiyorsun diyorum. O konuşmamızı diyorum. Hatırladın mı?
Tamam, tweet sonrası.
Sen
Öğlen olan konuşma.
Yok tweet sonrası değil. Kardeşim o konuşma değil.
onun üstüne biz konuşmadık ki tırnakçı mevzusunu açtıktan sonra biz devamını getirmedik ki Görkem.
Ben bütün konuşmaların hepsi bende kayıtlı zaten. Hayır. Nasıl devamlı getirmedik?
Güldük geçtik.
Hayır.
Görkem yapma, biz seninle iki kere konuştuk
Hayır. Bana net bir şekilde diyor ki hayır.
Yani bu arama sonuçta
Görkem.
Hayır.
kayıtlı, şu günü belli, saati belli, çıkarırsın, gösterirsin,
Ya arama yani iki... Tabii.
Ya onu da
var.
Tabii arama geçmişini silmedim.
geçiyorum bir dakika. Sen de değil miydin bana? Madem öyle, madem öyle anlatılıyor her şey burada.
Hayır, söylediğin şu.
Burada ben Dilara'nın aklına Görkem'i sokan ben değilim. Görkem'in iddia ettiği şey Dilara'nın o yazmasıydı. Anladın mı? Bunları ben söylemiyorum diye benim üzerime böyle
Ne?
Ne?
oynayamazsınız yani.
Ne?
Şu anda.
Dilara mı yazmış?
Kimse senin üzerine oynamıyor.
Madem öyle sen
Dilara mı yazmış?
Bu
Ne?
demedin mi bana Görkem?
Bir
konuşma o
Bana
saniye, bir saniye.
bölümler
yazanlar
Aynur, bir saniye.
çekildikten
yüzünden işte bilmem neler yüzünden böyle oluyor zaten.
Duymuyorum.
Yüz vermiyorum diye herhalde. Ben de kimden bahsediyorsun anlamadım. Sana yazan başka birileri mi var evin içinden dediğimde sen bana Dilara'nın adını vermedin mi?
Yazan birileri değil. Şip mevzusu.
Yazan derken telefonumu
Şip mevzusu oldu. Yazan mezan olmadı şu an.
Yapma ya,
Hayır.
getirebilirim,
yalan söyleniyor ya,
Şip.
bakabilirsiniz yani.
hadi oradan.
Ya yalan değil.
bu konuşma o biz bölümleri çektikten sonra oluyor ama.
Bana
Aradaki fark bu.
ki ben o zaman hatırlıyorum.
O konuşmadan önceden
Ben hatta
Yazan derken
bahsediyorum bu arada.
Ha,
Ondan
yazan değil, yazan
ikisinin
önce sonra
değil.
konuşması
olmadı o
yazılma
Evet,
konuşma.
bölümler
bölümleri çektikten
Evet.
çekildikten sonra.
sonra yani.
Ya hayır, yazılma bazılma değil, öyle değil.
Şimdi bir saniye.
Kimse
Arada
Yeni bir saniye.
çarpıtmıyor, öyle bir şey yok.
fişekhane günüyse eğer
Bir saniye.
Ben çarpıtıyorum
yani.
Öyle bir
arkadaşlar. Aynen
Buse.
konuşma geçme.
siz birbirinizi çok güzel tencere kapak olmuşsunuz.
Öyle hiçbir konuşma, öyle hiçbir konuşma geçmedi.
Çok güzel doldurup doldurup buraya
Çarpıtma.
Peki.
geliyorsunuz. Senin attığın tweetlerden de belli oluyor zaten
Bir hasret girme.
Tweetlerime bakarım.
Görkem.
Tweetlerimde hiç Dilara hakkında hiçbir şey hakkında yok. Hiç yalan konuşma yani.
Ya
Belki.
Orada Dilara'nın adını hiç geçirmedim sana.
ay ya.
Sadece ben dedim ki Aynur hakkında ne düşünüyorsun ilişkimiz hakkında?
Aynen geçirmedi.
Peki benim kafamda eminim ki sizi izleyen
Bunu konuştum.
Aynen.
ekran başındaki izleyicilerimiz de var. Tüm kısmetusların da var. Sizi sevenlerin de var.
Vallahi
Bir
Ben
ben
saniye. Soru
anlamadım o Dilara
zaten
soracağım arkadaşlar.
mevzusunu.
Bir müsaade edin.
Dilara olayda yok ki zaten ya.
Tamam.
Bana Aynur hakkında kötüledi, onu söylüyorum sadece, bu kadar.
Yanlış varsa düzeltin. Anlaşılsın diye söylüyorum. Çünkü cebinizden yeni yeni çıkarıyorsunuz.
Burada sohbet ederken siz Yeliz, sen, Dilara, doğru mu? Konuşurken sen sordun, işte bilseydik kim gelirdi?
Evet.
Tamam.
Ya öylesine
O da dedi ki Görkem.
Konu buydu zaten.
Burada oyunlar oynanıyor.
Sonra Aynur da diyor ki tamam dinledik, tamam dinledik.
Doğruluk, cesaretlikler havada uçuşuyor, bilmem neler yapılıyor da. Ben şurada iki şey yaptım.
Dinledik, seyircinin anlaması lazım.
Tamam, Tamam ediyorum.
Bir müsaade et. Ha. Sonra Aynur da dedi ki sensin dedi Görkem'e yönlendiren Dilara'yı.
Yani bunu söyle, bu kadar.
Dilara'yı yönlendiren, Dilara kendi aklına hareket eden
Sen misin?
Tamam, bunu da dinledik.
bilen bir insan değil benim gözümde.
Sonra iki konuşmanız var Görkem'le Buse'nin.
Hiçbir konuda başkalarının Aklıyla hareket etmiyorum.
Doğru mu? Üçüncü, tamam. Üçüncü konuşma gündüz. Öyle bir şey yok diyor.
Gündüz öğle saatlerinde.
Üçüncü konuşma varsa onu ben bilmiyorum.
Var.
İki konuşmayı
Üçüncü konuşma var. Hatta öğle saatlerinde.
Bak bilmediğim bir şey.
Bak telefon geçmişimde var. Ben okula gidiyordum o sırada. O sırada aradım. Arabadaydım. Telefon geçmişimde de var. Dedim ki Aynur'la bizim hakkında ne düşünüyorsun dedim. Çünkü Aynur'a o gece farklı bir şeyler söylemiş. Onu hiçbir şey, aramızdaki hiçbir konuşmayı söylemeyeceğim zaten. Farklı bir şey söylemiş. Hatta bir yerde buluştuklarında söylemişsin Buse'cim. Ben de bunun hakkında aradım. Hani ağzını aramak için Buse'yi. Hatta okula giderken arabada aradım. Yani o kadar kafama takıldı. Arabada konuştuk. Dedi ki Aynur'un bence istekleri farklı. İçeride ilişki yaşayamaz. Yani sen içeride ilişki yaşayabilecek birisin ama Aynur bunu yapamaz. Aynur'un istekleri farklı dedi.
Hayır, Asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi. asla.
Eğer böyle bir şey varsa bu benim ayağımı kaydırmak oluyor.
Ben konuşmayı hatırlıyorum şu an. Bir saniye. Konuşmayı
Benim arkamdan iş çevirmek
Ki bunun üzerine
arabada dediğin için, arabada ses geliyordu çünkü.
oluyor. Benim yanımda olup bunu yapmak oluyor.
Hatırladım.
Bak konuşma varmış Mert.
evet.
Hani yoktu ya.
Konuşmayı hatırladım. Şöyle ki tırnak mevzusuna girdin çünkü.
Şimdi hatırladım.
Evet ben şakayla karışık girdim.
Ne zaman tırnakçı açıyoruz ortak falan filan dedi.
Aynen.
Ben dedim ki ay canım yani hiç öyle işte bilmem ne makara yaptık.
Aynen. Bak konuşmamız varmış.
Ondan sonra da sen dedin ki şu an şu an detay verdiğin için hatırlıyorum.
Az önce yok dedin konuşmamız. Beni zan altında bıraktın. Ya bak hatırla, ben hepsini hatırlıyorum çünkü telefon kayıtlarımda var hepsi.
Ondan sonrasında konu Aynur'la kendisine geldi. Orada ben sana dedim ki bak çok iyi hatırlıyorum. Ben sana asla hayır ben sana asla Aynur evde ilişki yaşayabilecek bir kız değil demedim.
Bence hiç iyi hatırlamıyorsun. Bence hiç hatırlamıyorsun. Kısmetse olur evinde hiç ilişki...
Sen çok iyi yaşarsın gibi bir cümle asla söylemedim Görkem. Orada
Ben hepsini çok iyi hatırlıyorum.
Peki bu tartışmayı yaptık
biz makara yaptık. Bunun
Neyse.
arkadaşlar.
hayır asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Buna ayıracak vaktim yok. Sadece buradan sonra Buse'nin de tamam.
Asla. Siz birbirinizi nasıl gazlıyorsunuz bilemem ama beni harcayamazsınız burada.
Harcamalık bir durum yok ya burada
Yok
Buse'nin de
zaten.
gayet harcanıyor.
buradan arkadaşlar bakın süreyle ilgili sıkıntım var.
Mağdura uyuma psikolojisi şu an.
Buradan getirdiği başka bir
Ben mağdur
Hep bunu
bilgi var.
oynayacağım bir durum
yapıyorsun. Hep bunu
Ya kızacak şimdi
değil burada.
yapıyorsun.
Evet ya Aynur sen iyi misin?
arkadaşlar.
Çok iyiyim.
Öykü Hanım bir dinler misin arkadaşlar lütfen?
Sen çok iyisin zaten. O kadar sinsi bir kızsın ki sen.
Sen sinsisin.
Keşke insanları dikkate alsaymışım gerçekten.
Şeytan üstünü solladın sen.
Gerçekten keşke bölümlere göre hareket edip de sinsiliğini keşke görseymişim.
Hayır hayır. Öyle yaptın zaten. Öyle yaptığın için yanıma gelip zaten canlı yayında beni gösteriyorsun.
Aynen öyle yapmışım. Tabii tabii.
Bu sefer ben salak değilim.
Ya pardon da ben sen kimsin?
Evet, yayın açıp beni gösteriyorsun.
Sen kimsin Aynur?
Story atıyorsun.
Bana bir
Neden
Aynur yanlış
söylesene.
Rümeysa'yla atmıyorsun
anlamadı abi. Seni niye
Aynur sen
da
göstersin ya?
kimsin?
tekli benle atıyorsun o zaman?
Sen kimsin? Bana bir söylesene kim olduğunu.
Hayır o hatırla canım. Sen benim
Yalnız o yayında Görkem
O yayında
yanımda hatırlamıyor musun?
istiyor.
yalnız
Farkında mısın bilmiyorum.
Kanka benden önce de yan yanalarmış.
Görkem'e ben özellikle.
Hayır hayır.
Özellikle.
Sen bilmiyorsun Mert bu
Benden önce de yan yanalarmış.
Sen
konuyu.
Mert sen şey yapma, ben de bilmiyorum.
yoksun Mert. Biz buluştuk.
Neyden?
Buluştuk. Karşıda oturuyor.
Senin bildiğin bir konu değil bu.
Senin bildiğin bir konu yok
Mert sen bilmiyorsun oğlum.
Yani aynen.
şu anda.
Ben de bilmiyorum.
Ayrıca kız kıza şu an sohbet ediyorum ben.
Biz Leyla, sen ben buluştuğumuzdan
Sen
Evet
bahsetmiyor musunuz?
karşıda oturuyorsun, yayın
evet. Sen karşıda
Tamam karşıda oturuyordum, geldim,
açıyorsun, beni gösteriyorsun.
oturuyordun diyor.
yayın açtım.
Dedin ya bana Rümeysa kayar mısın? Ben hatta sıkıştım, ben geçtim karşıya.
Aşağıda deli gibi insanlar.
Gel otur dedim.
Tamam, insanlar deli gibi aşağıda yorum yapıyorlardı.
Sıkıştım hani 3 kişi olduk 2 kişilik yerde.
Erkekler de girdi canlı
Direkt telefonu açtım böyle
Tamam
yayına ya. Kim
tuttum
Rümeysa.
vardı yayında?
yaptı yani.
Vardı yayında insanlar vardı. Bunlar da girdi. Sen yok muydun? Girdim bir ara canlı yayınıma.
Farklı bir şeyden bahsediyor şu an.
İnsanlar aşağıya deli gibi Görkem, Aynur. Aynur nerede? Çünkü Aynur'la olduğumuzu
Hayır bu
Tamam
Rümeysa
öncesinde yanına geçmişti.
neyse.
olduğumuzu biliyor. Aynur burada dedim, aldım gösterdim.
Neyse bunlar önemli değil zaten ya.
Bunu nasıl böyle iğrenç bir yere çekebilir bir insan ya? Ben çekip gittiğimde konu açıldığında beni lütfen yanlış anlama. Ben tamamen bu konunun içinde olmak istemediğim için bu köşede konuştum. Sen vardın, sen vardın. Sonra dedim ki hatta bu konuyu kökten kapatmak istiyorum deyip dördümüz geçip bahçede konuşmadık mı? Bu empati yapmamış halim mi?
Evet.
Bu senin
Peki.
Ama bunu Mert geldikten sonra
ayrılık sürecinde sadece göstermiş. O zaman
Şimdi
yapıyorsun.
birlikteydiniz.
benim burada
Mert geldikten sonra yapıyorsun o şeyi ya
Müsaade edin.
Birlikteydiniz.
hani.
Canım
Hayır,
Müsaade eder misiniz?
sizin ilişkiniz varken ben araya giremezdim.
ondan önce ben senin şeyini de gördüm.
Çünkü Berke o zaman da ne olacaktı biliyor musun?
Ama makyaj yaparken bir şey söylemek istemiyorum ama diyerek başladığın cümleleri ben biliyorum canım, kameralar yokken mesela.
Sizin zihniyetiniz o zaman da o zihniyetiniz de o zaman diyecekti ki iletişimini baltalamaya çalışıyor diyecektiniz o zaman da.
Ben yanlış bir şey demek istemiyorum deyip cümle kurmasını biliyordum.
İlişkilerini bozmaya çalışıyor olacaktım ben.
5 bölüm öncesinde mi?
evet burada da bak burada da böyle bir şey var.
Hayır,
Şimdi
Duymadım.
taşlar ben bölümleri.
senin Aybus'un bittiği an galiba senin yani işte burada koala ve senin de orada makyajla ilgili söylediğin şeyler.
Evet. Tabii ki. Çünkü izledim, gördüm bölümü.
İkiniz de birbirinizi yaraladınız bu anlamda. Şimdi burada sorulması gereken, üzgünüm konunuzu bitirmek zorundayım. Dilara'ya bir şey sormak istiyorum. Oğuzhan'a söylemek istediğim bir şey var mı? Gerçekten böyle bir yazışma var mı Görkem'le aranızda?
Yazışma değil arkadaşlar.
Hadi ya da
Yazılma durumu.
Hayır, hiçbir
böyle bir şey.
Görkem demiş.
şekilde. Yan yana gelip evin içinde bile konuşmuyoruz ki.
Bölümde Görkem demiş.
Burada söylenen dışında başka bir şey var mı?
Bölümde Görkem demiş.
Yok, hiçbir şey yok.
Hayır, aynen
Asla o pardonlar
Tamam, her şey, hiçbir
bölümde Görkem dediği
olayı da hiçbir şey.
şeyin kanıtı olmadığı gibi bunun da
için sıkıntı zaten.
Ben işim gücüm yok, onunla mı uğraşacağım?
kanıtı yok. Değil mi?
Öykü Hanım öyle bir şey olamaz zaten. Babyface seviyormuş.
Yok öyle bir şey
Yani
Zaten olup
asla.
Babyface deyip de bölümde de Görkem demesi.
olmayan zaten sen yazdın diye bir ithamda bulunmuyorum. Bana söylenen ve konuşulan konunun bu olduğunu söylüyorum zaten. Ben de bir sürü söylemediğim şey söylenmiş ya güya
Görkem'den sana böyle geldi. Bana da böyle yazıyorlar dedin. Peki.
Ya bak konu böyle değil arkadaşlar.
hani. Ya bırak Allah aşkına.
Konuyu çarpıtıyorlar şu an.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Konu böyle değil. Dilara mevzusu bölümde Dilara'yı yönlendiren Buse olarak
Tweet demedi mi Dilara niye? Demedi mi?
Tamam onu anladık ama burada yeni bir bilgi geldi.
gözüküyor. Ha, bu kadar. Ki
Ben de sana
O şeyden sonra olan
ha anladım.
soruyorum.
Yok.
konuşma değil. En son konuşma konuşmaydı.
Sen de fikrini söylüyorsun ama o da ısrar ediyor böyle bir şey var diye.
Ya zaten konuşmayı
Son konuşma
Bunun
hatırlamadığı için
olan konuşmaydı.
kararını seyirci versin.
tam bunu zaten konuşmayı hatırlamıyorum demişti ilk başta arkadaş.
Tamam mı? Kanıtlayamıyorsunuz çünkü.
Ondan sonra hatırladı.
Peki.
Ya ben anlatacağım sana.
Kim hatırlıyor kim hatırlamıyor belli.